Buraya ilk dönme kararı aldığımda açıkçası şöyle bir endişem olmadı değil. 5 yılı doktora eğitimi olmak üzere Amerika'da 9 yıl bulundum. Deney aletlerinin hepsi çok maliyet gerektiren aletler. Acaba dedim hani bunları karşılayabilir miyiz? Bunları kendi laboratuvarımızda kurabilir miyiz? Türkiye'ye dönen 127 araştırmacıdan bir tanesi de ben oldum. Bilkent Üniversitesi Ulusal Nanoteknoloji Araştırma Merkezi'nde doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Lisans eğitimimi Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde bitirdikten sonra Boğaziçi Üniversitesi Fizik Bölümünde yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Sonrasında 2010 yılında doktora eğitimim için Amerika'da New Jersey eyaletinde bulunan Stevens Teknoloji Enstitüsü'nde doktora eğitimimi tamamladım. 2015 yılından sonra 4 yıl süreyle sırasıyla Yale Üniversitesi ve Los Alamos Ulusal Laboratuvarı'nda doktora sonrası araştırmacı olarak görev yaptım. 2019 Şubat ayında da Türkiye'ye Bilkent Üniversitesi UNAM'a doktora öğretim üyesi olarak çalışmaya başladım. 5 yılı doktora eğitimi olmak üzere Amerika'da 9 yıl bulundum. Bunun 4 yılı doktora sonrası araştırmacı olarak geçti. Sonrasında da 2019 yılında Türkiye'ye dönüş yaptım. Aslında doktoraya giderken de kafamın bir tarafında hep bitirdiğim zaman burada kazanacağım, yani yurt dışında kazanacağım bilgi, tecrübe ve deneyimi bir gün ülkemize dönerek buradaki genç araştırmacılara aktarmak, orada yaptığımız çalışmaları Türkiye'de de devam ettirebilmekti. Bu anlamda 2019 yılında böyle bir karar aldım. Aynı zamanda TÜBİTAK'ta 2232 Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı'nı başlattı. Bu programın da amaç ve hedefleri benim zaten hedeflerimle örtüştüğü için güzel bir örtüşme oldu. Ve bu program kapsamında Türkiye'ye dönen 127 araştırmacıdan bir tanesi de ben oldum. Ve burada kendi araştırma grubumu oluşturdum. Şu an içerisinde bulunduğunuz Kuantum Fotonik grubunun baş araştırmacısıyım. Çalışmalarımız daha çok düşük boyutlu malzemelerde ışık madde etkileşimini detaylı bir şekilde araştırıp anlamak, kontrol edebilmek ve bu malzemeleri optoelektronik veya kuantum fotonik aygıtlarında daha etkili bir şekilde nasıl kullanabiliriz? Farklı yöntem ve teknikler geliştirmeyi hedefliyoruz. Bir diğer taraftan da grubumuzun Diğer bir çalışma alanı da bugün biliyorsunuz bütün kuantum teknoloji uygulamalarının temelinde yatan, temelini oluşturan tek foton kaynakları var. Bu tek foton kaynaklarının farklı malzemelerde incelenmesi, araştırılması hem oda sıcaklığında hem de düşük sıcaklıkta araştırılması grubumuzun bir diğer önemli çalışma alanıdır. Düşük sıcaklık derken burada eksi 269 santigrat dereceye kadar indiğimizi söyleyebilirim. Yani sıvı helyum sıcaklığında çalışmalarımızı sürdürebiliyoruz. Buraya ilk dönme kararı aldığımda açıkçası şöyle bir endişem olmadı değil. Deneysel çalışmaları yaptığımız için bizim şu an gördüğünüz bütün deney aletlerinin hepsi çok maliyet gerektiren aletler. Acaba dedim hani bunları karşılayabilir miyiz? Bunları kendi laboratuvarımızda kurabilir miyiz? Ama hem biraz önce bahsettiğim TÜBİTAK'ın açmış olduğu 2232 Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı kapsamında devletimizin bize vermiş olduğu destek, hem de 6550 sayılı kanun kapsamında kurumum UNAM'ın bize sağlamış olduğu katkılar ile ben şu an gördüğünüz bu laboratuvarı kurdum ve ilk meyvelerini de almaya başladık. Hatta geçen ay yaptığımız çalışmalardan bir tanesi alanımızın önde gelen dergilerinde kabul edildi. Buna ilave olarak da ilk yüksek lisans öğrencimizi mezun ettik. Grubumuz giderek büyüyor. Olumsuzluk değil ama diğer dünya üzerindeki diğer büyük gruplarda göz önünde bulundurduğumuzda onlarla yarışabilmemiz için bizim nitelikli öğrencileri çalışmalarımıza daha fazla entegre etmemiz gerekiyor. Bunun için tabii biz de çalışıyoruz. TÜBİTAK çeşitli programlar açıyor. Onlar da sağ olsunlar bizlere yardımcı oluyor. Mesela bu programlardan bir tanesi ben çok değer veriyorum. STAR programı. STAR programı ile sadece yüksek lisans, doktora öğrencileri değil, aynı zamanda grubumuzda lisans öğrencilerine de çalışma imkanı veriyoruz ki daha erken sayılabilecek yaşlarda onların da bu ortama alışmasını sağlamış oluyoruz. Bir diğer konu da malumunuz 2019 yılında ben buraya ilk döndüğümde pandemi süreci <laughs> başladı. Tabii pandemi sürecinden bütün dünya olduğu gibi biz de etkilendik. UNAM'da 7/24 çalışmalarımızı aksatmadan sürdürebildik. Ancak tabii yurt dışından gelen ürünlerin bize ulaşması veya buraya gelecek kurulum ekibinin gelememesi gibi sorunlar çalışmalarımızı biraz aksattı ama şu an toparlamış durumdayız. Ben teşekkür ederim. Bilkent Üniversitesi Ulusal Nanoteknoloji Araştırma Merkezi'nde doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Lisans